Merhaba, ben Ayşe Kin İşler. Hacettepe Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesi'nde Egzersiz ve Spor Bilimleri bölümünde çalışıyorum. Orada bölüm başkanıyım. Ee, bin dokuz yüz seksen dokuz yılında ODTÜ Beden Eğitimi ve Spor bölümüne girdim. bin dokuz yüz doksan üç yılında mezun oldum. doksan üç yılından iki bin bir yılına kadar da orada araştırma görevlisi olarak görev yaptım.
Merhabalar, ben Canan Koca. Ben de aynı Ayşe Hocam gibi Hacettepe Üniversitesi Rekreasyon Bölümünde öğretim üyesiyim. Ee, Ayşe Hocam'ın mezun olduğu tarihte bin dokuz yüz doksan üç yılında ben ODTÜ Beden Eğitimi ve Spor Öğretmenliği bölümüne başladım. Kendisi benim lisans danışmanım olur aynı zamanda ve ne mutlu ki şu anda aynı üniversitede çalışıyoruz. Ee, bin dokuz yüz doksan sekiz yılında da mezun oldum.
Evet Canan Hocam, ODTÜ mezunu olmak, beden eğitimi bölümünü bitirmek ne kattı bize? Ne yaptık biz?
Ee, birincisi, bence en önemlisi ODTÜ Beden Eğitimi bölümündeki öğretim üyelerinin o zaman, şu anki de, e, yine benzer öğretim üyeleri mevcut orada, e, vizyonlarının çok geniş olması, e, bir de öğrencilerle olan yakın iletişim, bu açık diyaloğu aslında bizlere hem kendimizi tanımamıza, bu meslekte hangi alanda, nerelerde kendimizi gerçekleştirebileceğimize dair çok güzel fikirler verdiğini düşünüyorum. Ben e, üniversiteden mezun olduğumda akademisyen olarak bir kariyer yapacağıma karar vermiştim mesela. Peki ya siz de?
Vallahi açıkçası ben üniversiteye, yani beden eğitimi bölümüne girdiğimde beden eğitimi öğretmeni olacağımı düşünüyordum sadece. Başka olanağım olduğunu hiç düşünmüyordum. Ama eğitim aldıkça hocalarımın yönlendirmesiyle, işte hocalarımızın vizyonuyla aslında akademinin içinde yer alabileceğimizi ben de anladım ve işte ikinci, üçüncü sınıftan itibaren bu doğrultuda, e, kendimi geliştirmeye çalıştım ve sonunda da istediğimi başardım.
Hmm.
E, ODTÜ'nün çok ayrı bir yeri var. E, kampüsü, işte yurtlar, e, diğer öğrencilerle, diğer bölümlerle iletişim bence güzel şeyler katıyor.
Değil mi? Hmm.
E, ben mezunların her bir, hepsinin çok iyi yerlerde olduğunu düşünüyorum.
Evet. Evet, bir de şöylesi bir avantajı var ODTÜ Beden Eğitimi bölümünün. Hem Türkiye'de birçok üniversitede ya da okulda, milli eğitime bağlı olsun ya da özel olsun, e, okullarda çalışıyorlar. Uluslararası alanda, yurt dışında da birçok ülkede var ve hepimizin bir birlikteliği var aslında. Biz hala hem mesleki alanında hem alanımızda hem de kişisel olarak ihtiyacımız olduğunda bir araya geldiğimiz bir ağımız var.
Evet.
Bu yönüyle ODTÜ Beden Eğitimi mezunu olmaktan çok büyük gurur duyuyoruz.
Gurur duyuyoruz. Biz her yıl mezuniyette bir araya geliriz. Mezunlar gününde bir araya geliriz. Ee, bunu, bu tür artıları da var. Bir de İngilizce tabii ki, İngilizce.
Evet, evet İngilizce tabii. Yani İngilizcenin olması, ister akademisyen olun, ister beden eğitimi öğretmeni olun, e, yirmi birinci yüzyılda yaşamak için hem kişisel gelişimimiz hem de mesleki gelişimimiz için vazgeçilmez bir şey. Ayşe Hocam da ben de şu anda çok sayıda hani uluslararası alanlarda, platformlarda yer almış, yer almaya devam ediyoruz. Bunun bir sebebi de İngilizce biliyor olmak ve bunun verdiği özgüven tabii ki. Evet, bölümü seçecek olan adaylara şimdiden başarılar diliyoruz.
Başarılar diliyoruz. Tekrar bölümümüz açıldığı için çok mutluyuz.